Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Niye güldün Esmoş'um? <laughs> Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Vallahi beni soracak olsan çok yorgunum. <laughs> Her zamanki halim. Şurası ne yırtılmış? Dün video atmadım.
Biraz küçüğü dökülüyor anne.
Dün çok yoğundum. Çeken de olmadı. Melis'im de 3 gündür hasta yatıyor zaten. 3 gündür ekmek yemiyor vallahi. O da oturuyor da çıkmadı.
Ben çay olur da içerim.
3 gündür hasta yatıyor. Şarjımız gene ya. Sessiz alaydım Melisam. Neyse dursun bırak. Benim telefon zaten bir antike, bozuk. Koyundan geldi ki. Esma sen nereden geldin?
Evden.
<laughs> Kafasını sallıyor. Koyun sağdık geldik. Koyun kırktık 3 tane de. Yoksa açık mı çıkmış?
Olabilir.
Esma Melisa'da.
Dün ben de yaptım. 3 kaşık attım. Ne açık çıkıyordu.
Vallahi bilmiyorum, ben de 4 kaşık atıyorum. Çok kaynıyor ondan mı ki? Ben açık çay aslında demlemem.
Çaydan mı? Ben açık çay seviyorum. Demli içemem.
Bugün tek 3 koyun kırktık. Her zaman çok kırkıyorduk da. Esma telefon açınca anne yemeğe hazırlayayım mı diye biz de geldik. Bugün çörek çektim. Bugün de çok yoruldum vallahi. Öğlene kadar çörek çektim. Sobanın üzerinde bir patates haşladım. Bir de çorba pişirdim. Esma gelini biz gelene kadar da kavurmuş patatesi. Melisa mı kuzum? <laughs> Melisa 3 gündür yatıyor kanepede. 3 gündür ekmek yemiyor. Esma abi geliyor. Melisa 3 gündür yatıyor diyor. Ekmek yemiyor. <laughs>
Şeker.
Şeker al.
Şu tavuk kimin anne?
Bizim. O tavuk kayboldu. Bir gün misafirlikte başka yerde yattı. Buldum ertesi gün. <laughs> Misafirliğe gitmiş. Vallahi 2 gündür yağmur yağıyor. Hayatımız hem berbat oldu koyunların yattığı yer.
Aa, zaten güneş var.
Sabahına vallahi sütçüye süt vereceğim. Ha dedim düşerim ben bugün dedim. Kulüpeden bir düştüydüm. Onun gibi düşerim dedim ya. Usul usul duvarlardan yanaşa yanaşa gittim aşağı. <laughs> Sen daha o zaman uyuyordun. Rüya görüyordun.
Bak.
Beni, ben 7'de kalktım bugün.
Ya gelme.
Sen 7'de kalktın, ben 5.30'da kalktım. <laughs> Tavuk.
Aa.
İşte büyük yumurtayı bu kızladı işte.
7'de kalktım, Hasan'ı uyandırdım. Bu.
He.
Kaliteli.
Kaliteli kaliteli.
Hasan'ı kaldırdım. Hasan okula geç kalmayacağım dedi.
He.
Siz kaçta çalıyor dedim. 8.30 dedi. Saat 7'yi 40 geçiyor.
Yalan zili 9'da çalıyor.
2-3 gündür sabahleyin erkence kalkıyorum da çayımız sobada
9'da çalıyor değil mi?
Ama Hasan her zaman 8'de gider Hasan okula.
kaynatıyorum. Her zaman 8'de gider. 9'da çalar da 8'de gider.
Bugün 8.30'da gitti.
Buyurun gelin çay içelim. Hadi abla gel. Vallahi balkon serin de galiba yine yağmur yağacak.
Yağmaz ya.
Hepinizi çağırıyorum. Hani ayrımcılık yapmam da. Hülya bacımı da çağırayım. O kimmiş?
Yüksel.
Senin.
O mu?
O yengemiz o.
Ha.
Niye?
Keşke yakın olsak da iyi birbirimize gezsek gitsek. Neyse keşke yakın olsak deyince aklına bir şey geldi mi YouTube'da? <laughs> Keşke gelse de iyiyse gitsek diyordu ya. <laughs>
Yiyelim içelim.
Yiyelim içelim diyordu ya birisi YouTube'da iyi. O aklıma geldi ben de öyle.
Alışmış herkes öyle söylemeye.
Taklitler aslında icat.
Ben hiç öyle konuşmam. Ben neysem oyum ya. Ben olduğum gibiyim. Tuğba'nın tavuklar gelse de ayaklarını kırsam.
Kes de anne pişir.
Tuğba'yı da çağırdım da. Tuğba'nın düğünleri var. Daha doğrusu çağırmadım. Çay demlediydim. Tuğba'nın bize sözü vardı. Davardan gelince bana kayfe pişireceğiydi.
Ne sözü?
2 gündür kaçıyor. Daha doğrusu işi var.
Yarın da gider. Bir güne de kına var.
Tuğba'nın kardeşinin düğünü var. O yüzden orada Kart'ta diyor.
Önce nişan yapacaklarmış bu hafta, sonra düğün varmış.
Ne olacakmış?
Hatay'a gidecekler ya. Orada nişan varmış.
Tuğba yarın Hatay'a gidiyor iyi.
Kınayla.
Yarından sonra.
Yani, yo yarın herhalde. Tuğba bir gün önce gidecek.
Yarın gidiyorum.
2 gün önce mi ne gidecek Hatay'a?
Melisa seni de çağırdı Tuğba yengem.
O zaman Kazım da gider.
Lütfügil sonra gidecekler.
Tuğba yengemin annesi seni de çağırmış. Melisa da gelsin diye.
Ben.
Hmm.
Ben babanın izini bilmeden gideyim.
Ama ya çok şekerli oluyor.
Çok şeker mi atmışsın? Çayımızın yanında
Ne yapacağım?
Bir tane atıyor.
vallahi bir şey de yok.
Ben zaten biliyorum.
Ne pasta var ne başka bir şey yok. Zaten çörek çektiydim. Ekmeği daha yeni yedik.
Sen çayın yanında hiçbir şey olmadan yemezdin.
Ben vallahi yiyemem çayımda bir şey yok. Karnım tok, çörek yedim. Acı olsam canım sıkma vallahi gider içeride koyun peyniri getiririm.
Ay ya
<laughs> Muhteşem.
<laughs> Koyun peyniri. Niye yedin ya sabahleyin?
Diyor mu muhteşem diye?
Midem bulandı.
Ha ben de şakasına diyorsun sandım. Gerçekten çok güzel yapmışsın iyi.
Bir yedim de ölecektim.
Vallahi güzel olmuş.
Vallahi güzel olmuş. Herkes peynir yapamaz abi. Ben kendimi övüyorum burada. <laughs>
Bana hitap etmiyor.
Sana idare eder mi?
Hitap etmiyor.
Sen yemiyorsun onda biz Esma'yla yedik vallahi.
Sabah yedik.
Nasıl yedik koyun peynirimizi Allah'a. Yaptım ben. Kalı. Aynı kaşar gibi olmuş.
Hmm,
Anne kayada insanlar var mı?
neyse.
Ama şu sıcakta kayaya çıkılmaz ki.
Ya otları çıkmış, otları pişmemiş henüz.
Otlar çıkmış, otlar pişmemiş. İnsan üzerine yapışıyor değil mi tüyleri?
Bakmıyorlarmış ki.
Bakmıyorlar oraya.
Hı.
Hasan ne zaman gelecek?
Saat kaçta?
2:42 geçiyor.
Hasan birazdan gelir, 2:40 geçiyorsa.
Gelir şimdi.
Hasan 3'ten önce gelmez ama.
Geliyor artık.
Eve gelsin de. Gözüm hiç açılmıyor.
2'yi geç okuldan çıkıyorlar. Hasan'ın eve gelmesi 3'ü 10 geçe oluyor. Soruyorum niye böyle geç geldin diye anca yürüyerek geliyormuş. Çok uzak ya okul.
Çok uzak mı? Yakın bizim okul. Melisa iki gün daha yatsaydın bir iyice bir hoşladıydın.
Ben dün öleceğim zannettim.
10 kilo verdim Melisa.
Ölmesek bile.
Ne
Vallahi.
Mesela sen 2 günde yatsan iyice zayıflardın.
görüyorsam midem bulanıyor. Keşke 2 gün daha yatsam belki zayıflarım ekmek yesem. Mide bulantısı çok kötü bir şey.
Ama gitmese yatma. Sen yattın bir hoş oluyorum.
Mesela Esmam çöreğe de çekmişsin mi?
Ananas tatlı olmuş.
<laughs>
<laughs>
Kaç puan verdin?
10.
Tek o. Ha adam 100 verirdi.
10 üzerinden 10.
100 üzerinden 100 ver.
Ama ne farkı var? Aynı şeye denk geliyor.
Yo yo. Bir işim var, bir işim var. Şimdi çay içtim mi? Teknede ot var, dün ot biçtiydik. Onu ineklere getireceğim haltına, tanalara vereceğim. Ahır temizleyeceğim.
Maşallah.
Oo, çok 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 iş var.
Bir
Hani salatalıklarımız çıktı da yesek.
Yo çık da senden saklıyorum salatalıkları. Çıksa da.
Önceden oruçta çıkardı.
Ama önceden oruçta çıkıyordu ya.
Çıksaydı haftaya götürürdüm.
Her sene oruç 10 gün önce geliyor. Denk gelmiyor, anladın?
Oruç geçeli 10 günü de geçti anne.
2 ay oldu.
Bak şimdi anlamıyorsun kuzum bak. Şimdi 10 gün, her sene 10 gün önce gelince ondan sonra 10 günün bir diğer sene 10 sene o da bir ay oluyor mesela, değil mi? Çıksa neyse.
Kaç dakika olmuştur anne?
Baban koyunları kırkacağı diye gitti geri çağırdılar.
Hı?
Bilmiyorum ki. Telefonun belki de şarjı bitmişti. Şarjı yoktu.
WhatsApp bak hele.
Şarjı azdı. Ben sadece konuşurum. Çok konuşurum, çok gülerim. Ne öreyim?
Kaç? 7 dakika olmuş. 8 dakika falan var.
Öyle mi?
Kediler beni gördü mü şeytan görmüş gibi kaçıyorlar.
Niye?
Ne bileyim beni içeriye tıkmıyor mu?
Ya içeri girmesin kediler. Ben zaten ekmek veriyorum onlara.
Küçük bir kedi var yavru. Aynı duman. Simsiyah.
O dumana benziyor ya ama.
Hı.
Ben ne bileyim ben.
Babası duman <laughs> benziyor.
Belki de. <laughs> Bizim 3 tane kedimiz, 4 tane kedim var.
En sevdiği.
Hasan topu götürmedim bugün.
Bak. Geliyor çocuklar.
Kim geliyor?
Çocuklar.
Çocuklar daha çıkıyor.
Ne güzel erkence çıkıyorlar. Biz de 3:50 geçe çıkıyoruz.
Biz de dörtte çıktık.
Şuralarımız kurumamış mı da toplamadın?
Kurumuş da can yok ki toplayacak.
Canım yok. Aynen ben de öyleyim Melisa bak istediğinden istediğin anlarsın. Sabahına yataktan kalkıyorum. Vallahi ayaklarımın altı ağrıdı gibi bütün kemiklerim de ağrıyor. Duvara şöyle tutunarak da <laughs> kapıyı buluyorum.
Dün akşama kadar uyumuşsun, sabaha kadar da uyumuşsun.
<laughs> Ondan sonra mutfağa giriyorum. Yok, önce sonra lavaboya gidiyorum. Ondan sonra ayağım yürüdükçe açılıyor. Ondan sonra yürüyorum.
Nasıl kalkabiliyorsun sabah?
Vallahi saat gibiyim.
Benim her yerim ağrıyor. Sanki doğmuşlar benim gece kim doğduysa.
Ben de öyleyim. Kayseri hastasında ağrıyor. Benimki niye ağrıyor? Ben de çalışmadan ağrıyor.
Durduk yerde nasıl oldu bu anlamadım.
Kaç gündür hava doğuyor. İki gündür yağmur yağıyor da aslında.
Üşüttün bence sen.
Ben sana dedim.
Miden üşütmüş olur.
O gün var ya Selda'nın geldiği gün, Selda'nın geldiği gün bunları pencereyi açık yatmışlar.
Zaten hep açık yatıyoruz biz.
Biz de hep açık yatıyor.
İşte o üşütüyorsunuz işte yel esiyor. 2 gündür yağmur yağıyor.
Sıcakta yatılmıyor ki.
Biz pencerenin altında yatıyoruz da biz yorgan seriyoruz biz onunla.
Melisa bu onda sen mi takınmadın gözlüğünü?
Ben 3 gündür ne ördüğümü bilmiyorum.
<laughs>
Gözlüğümün nerede olduğunu bile bilmiyorum.
Ben vallahi sabahına kalktım.
Bizim anne.
<laughs> İnanın Melisa. Önce gözlüğümü buluyorum ya.
Gözlüğünü mü takıyor?
Anne bence gözlüğü bırak görme orada bir. Ben hiç aramıyorum merak giymişsin bak giymemişsin.
Ben de.
<laughs> Kurban ne gibi güne. Kalktım vallahi ilk önce gözlüğümü buluyorum. <laughs> Çünkü önemli şey göz. Yoksa gözlüğü takmazsam göremem yani. Siz hiç takmıyorsunuz.
Gözü takmayınca hiç mi göremiyorsun?
Görüyorum da bulanık görüyorum kızım.
Bizimki de o zaman ilerledikçe öyle olacak.
Ne alaka, benim zaten yüksek
Olacak.
Ben takmam o zaman.
derecem. <laughs> Zaten ben dibime koyuyorum.
Takma takma.
Kalktım elimi şöyle attım mı gözlüğüm geliyor.
Anne benimki 6 ay bitti.
Ha?
6 ay bitti.
Ne öreyim bittiyse?
Temmuz'da da benimki.
10 Aralık'ta almışım, sen de 31 Aralık'ta almışsın.
Üçümüzünki beraber alınmadı mı?
Benimki 31 Aralık'ta alındı.
Hepsinden önce mi alındı?
Çok iyi hatırlıyorum.
Hı, senden önce aldım.
Siz.
9 Ocak'ta gelmişti Esma benim gözlüğüm.
Sen? Sen bizden önce aldın ya.
Ama benim gözümün camlar silindi, görüyor musun? Bulanık görünüyor.
Hı.
He, öyle.
Benimki camlar benim kaplama ya, silindi.
Annem ne kadar kalın gözlüğü bak camı.
Niye böyle?
Cam ne kadar kalınsa o kadar gözün kördür annemkine bak.
Evet maalesef yüksek derece.
O zaman benim gözüm de kalınlaşacak.
Ne alaka?
Doktor demedi mi dedi, senin derecen yükselecek diye.
Ben kaç yaşındayım? 43 yaşındayım.
Ya bazılarında yükselmiyor canım. Yükselecek diye bir şey yok.
Sana yükselecek dedi mi? Demedi.
Demedi de şey dedim mesela.
Ama doktor o çocukken de bana da diyordu yani 9 ayda bir değiştirirsen düzelirdi ama hiç düzelmedi vallahi, kaç 43 yaşındayım, 43 senedir.
Bir kere yüksel. Aynen.
Sürekli değiştirdin mi?
Annem geç değiştiriyor ama o yüzden bence.
Çok pahalı kızım, ucuz 100 milyon 200 milyon değil ki 3 milyara değiştim.
İlerliyor.
Niye bizimki?
Seninki derecesi küçük.
Derecesi az.
Mesela
Merceğine göre ne kadar şey yapıyor.
Ben takmıyorum.
ben şimdi bunu 3 milyara değiştim ya, bir dahakine de 4 milyar olacak.
Bir gözlük.
Bir gözlük, bir vermediğim bir gözlük.
Niye böyle mi? Adam görmesini sağlıyor bence.
Ay biz de sonunda bulduk.
Vallahi ben gözlüğümden memnunum. Herkese de gözlük yakışmaz.
Bana yakışmıyor yani.
Hasan okul.
Hasan ki Hasan ke.
Okulun popüler çocuğu gibi aynı. Sabah öyle gidiyor.
Saat 3 olmadan gelmez ben biliyorum. 2 gündür erken geliyor.
Mesela kaç dakika olmuş?
Hele ki yol kurudu da insan yürüyor orada.
Kapanabilir mi?
Olsun ya, bir şey bitti. Bak hele Melisa belki 8 dakikadan sonra bitmiş. Yok bir şey kapanmıyor bazen.
Bazen kapanıyor bazen.
Anne yordun beni.
Hele bak hele.
Vallahi okulun popüler çocuğu tam.
Kapanmış mı? Şarjım az. Tamam dur o bitsin, şarjım az. Hasan geliyor. Esma.
Hmm.
Ben otu getirsem de sen de ahırı temizlesen olmaz mı?
Anne yeni banyo yaptım olmaz.
İyi vallahi, bizim canımız yok mu?
Gündüz desen yapardım.
Kazım dün temiz ahırı temizlemiş. Bu on temizleyeceği aslı ahırı.
Dün Kazım'ın şey tabii.
Neden geliyor ya?
Kardeşlerini götür.
Cuma günü.
Kardeşlerini götürüyor.
Yürüyen şey geliyor banka.
Hasan mı?
Bunların çektiğim günah sana. <laughs> Aşkitom, evimin erkeği bir tanem.
Yine ne yiyor bak hele, yine ne yiyor? Hiç ağzı durmuyor.
Ne yiyorsun?
Bana da verir şimdi.
Hatırlamazsın abla.
Kuzum, şunu çıkar. Şunu çıkar.
Dur, nasıl geçeceksin oradan?
Kapımızı nasıl açacaksın? Kamera var ya, hemen girdi içeriye.
Gördün mü?
Gördü.
Kapıyı da örtüyor.
Bu da kapıyı da örttü.
Sinirli o, bir şeye sinirli.
Dedim ki adam akıllı okula git. Kimseyle kavga etme dedim sabah.
Okula gidiyor.
Nasıl anlar?
Ne kadar okulda çocuk varsa dövüyor, ne örüyor? Vallahi sabahın giderken tembih ederim oğlum.
Bana çekmiş.
Yaramazlık yapma, kimseye dövme, öğretmenin dersini iyi dinle. Çok çalışkan ama dövüyor.
Hareketli çocuk ya. Normal.
Sinirli sinirli, mesela Hasan'a vurdular zaman patadan vuruyor yani. Şey etmiyor.
Ne yapacak ya?
O kim şu düdük çalar? Boynum ağrıdı bu kule bu kule.
Kimsen gel yani.
Bize gelmiyor. O kız başkasına çalıyor.
O zaman bize niye bak.
Çamaşırları ser de çek de şöyle bir gözümün önünü koruyor.
Görme.
Ah yağmur geliyor yine Esma, kararıyor vallahi şu taraf.
İyi ki tane var.
Yağmur yağsın bak, yağmur bereket. Ekinlerimize güzel olur da.
Haziran'da da mı yağmur yağıyor?
Niye yağmasın?
Ya.
Şu gördün ya sabahleyin yolu inemedim vallahi. İstiyorum yağmasın da işte davarların yatacakları yer batıyor.
10 gün sonra sınav var.
Hı?
10 gün sonra sınav var diyor.
Sınav mı var? Kazım mı girecek? Keşke ben de okula gitseydim, sınava girerdim.
Raziye ile aynı üniversite, aynı blok, aynı şeydeyiz.
İkiniz gidin işte.
Katta.
Siz mi?
Beraber gireceğiz.
İkiniz gidin.
Ama biz Kazım'la kardeş olduğumuz için onu ortaokula atmışlar. Raziye'yle de kuzendik aslında, bilmiyorum.
Soyadlarımız aynı değil o.
Ben hep üniversitede bildim.
Şu kim anne? Şu şey.
İnşallah bu sene.
A101 sepetiyle geliyor.
Pınar'ın şeysi kız.
Aslında o alışveriş şeysi değil mi?
Gölgesi.
Hı.
Biz de geldik bir kere Tuğba'yla.
Getirme izni var mı?
Var.
Var.
Bir kere götürüyor.
Biz BİM'e gittik, getiremedik BİM'deki öteberleri. Tuğba'yla arabayla sürdük geldik. Onda arabanın da ayağı kırılmış.
Ay hadi götürmezseniz geri ne olacak?
Ya izin alıyoruz ya, bir şey yok. İyice götürdüğünü veriyorlar izin. Ne olacak da sen?
Yo mesela sen götürdün.
Ama yollarımız iyi yani. Şuraya kadar getirdik.
Geri götürmezsen diyor.
Uzak değil ama değil mi? Yakın olduğu için veriyorlar. Uzak olsa vermezler zaten. Ne oldu? Düşünceye dalıp sessizleştik.
Uykum var.
Ben var erkence yattım akşam.
Ben ne zaman yattığımı da bilmiyorum.
Sen zaten 3 gündür uyuyorsun Melisa. Ondan sonra yattım.
Ben liseye bakıyorum uyuyor. Hala bakıyorum hala uyuyor.
Uyumuşum hemen yatınca. Gece bir kalktım 1:30. Nasıl inleyen sesi geliyor, tananın sesi. Ha dedim, düve dedim bu şeydi.
Çizildi git şey diyor vardım. İnek şey yapmış tana yemiyor. Çizilmemiş olduğu yerde uzanmış. Onu bir bağladım mı? Geldim yattım bu kamezde. Nasıl tavuk sesi geliyor? Tuğba'nın tavuğuna tilki uğramış.
Geçen de diyordu geldi diye.
<laughs> Gece. He?
Bağırışıyorlar birbirimize.
Tam ben kalkıyordum abin baban dedi ki ben kalkayım dedi. O kalktı ben pencereden dinliyorum şuradan açtım.
Sen niye çıkma?
Lütfüyle Tuğba zaten kalkmış sesi duyunca. Horazı tutmuştur Murat. Tilki duvardan atlamış.
Tilki nasıl gelebiliyor ya?
Götürmüş.
Lütfüyle Tuğba çıkınca bırakmış.
Bir de köpekleri var.
Köpek diyor ondan önce korkuyor. Küçücük enik tilkiden korkar kızı.
Bizim makemiz nerede ki?
Ne yapacağım?
Lotusumuzu da götürdüler.
Şimdi o olsa gelemezdi ama tilki.
Bizim hayatımıza tilki gelmiyor maalesef. Kazım var benim.
Onların hayatına da gelmezdi ama onlar götürürse iyi.
Aynen maki o tarafta duruyordu.
Hmm.
Geçen sene benim kazı görmediniz mi? Yumurtasını hep telef etti tilki. Yumurta kazımı yedi tilki.
Götürdüler.
Ondan sonra yumurtalarımı da telli telef etti.
Hmm, evet. Tam yumurta çıkacakken götürdü ya kızı.
He, nasıl acıdım o kazım da bir iyiydi. Aynı insan gibi o kadar akıllıydı ki.
Golf çok kiralandı buraya taş Esma.
Hasan dur yavaş yavaş.
Gel kuzum. Gel. Ne gördün bana anlat bakayım paranı ne aldın? Gel gel.
Hasan dudağına ne oldu? <laughs>
Parana ne aldın?
Bugün ne kadar harcadı da?
Dürüm mü yedin? Çiğ köfte mi yedin? Ay çiğ köfte nesini yiyorsun oğlum ya?
Benim de nasıl canım istiyor.
Ben de severim çiğ köfteyi.
Nasıl canım istedi bak.
Hiç hoşlanmam.
Mesela döner yemek yerine çiğ köfte yemeyi tercih ederim.
Ben hiç sevmezdim, arkadaşlarım alıştırdı. Her gün yiyoruz artık.
Her tarafı ağzı yüzü hep yara.
Kendi yap.
Ama bugün parayı harcadın yarın para yok. Bir günde ablası 30 milyon vermiş onu harcadı.
Hasan daha bir hafta daha mı okul var? Daha bir hafta daha mı okul var?
Hasan var ya ertesi günü hiç düşünmez. Bir gün 1 milyar olsun hepsini harcar.
He bugün he, 1 milyar olsun harcar.
Ötekinci hafta giyecek. Bir hafta gitmemiş.
Niye?
Ulan Hasan bir hafta gitmese bir şey olur mu?
Niye? Formamı yasaklandı.
Kar serbest mi dedi? Sen zaten giymiyorsun. Aa sabah forması gitmiş ya. Bu nereden gitti?
Yo.
Formasını kim yıkadı?
Daha yeni değişti.
Aa.
Akşam yıkamışsınız hatırlamıyorum.
Annem yıkadı.
E,
Ben makineye attım da yıkanmamış. Annem tekrar yıkadı.
Evin içindeydi.
o ne bu?
Örtüleri de götürdün mü?
Bak hele Melisa'm kapanır kızım da boşa çekelim.
Anne ya.
Telefonumun şarjı yok o yüzden dedim kuzum. Kapanmış mı?
Yo.
Kaç dakika olmuş? Tamam. Şarjım bitmeden kapanır.
Hasan parayı o linklere verip geliyorsun ya.
Çocuğum tek bir link kaldı ablası.
Kaç dakika olmuş?
20.
Kapatalım artık.
Hadi sen yap kapanışı. Bakın şu kolundağına neymiş bu?
Benim kelim.
Lastik. Neyse senin kolunda da var değil. Kafama taktım onu. Sevdin ya. Saçımı
Onu da alaydın.
Lastik mi?
Ben saçıma lastik arıyordum, tamam bu.
Saatimi çaldım.
Ha iyi. Bilekliğim sandım.
Esma Melika'nın cebi, Melisa'nın kolundaymış.
Takıyorum deyince.
Lastiğimi de bulamadım işte.
Seda'nın bilekliği.
Esma dedi ki kaç gündür saçımı taramıyorum diyor. Okula gitmiyor ya.
Vallahi kaç gün saçımı taramam. Sabah kalktım, kendimi tanıyamadım.
<laughs> Sabah bir gülüşüyor ikimiz. Saçlar şöyle Esma kalkmışmış. Saçını taramıyor. Ben saçımı Esma taramadım vallahi hemen açılır.
Benimki de açılır.
Yani yapar değilim.
Benimki de öyle. Hemen
Yumuşacık benim saçım.
Anne saçın hemen uzuyor. Benimki hiç uzamıyor.
Benim saçım hemen uzadı bak. Hasret ablam kesti.
Esma benim saçım şuradaydı. Şu kadar uzamış.
Benimki hiç uzamıyor işte.
Hasret ablam kestiydi, benim saçım nasıl çabuk uzadı vallahi.
Bağlamak istiyorum saçımı artık.
Bağla, bence size bağlama daha çok yakışıyor.
Bağlayamıyorum anne, çıkıyor her yerinden.
Mesela altı üstü bağlamışmış diyor. Ben okula giderken öyle bağladım saçımı. Bir şuradan bağladım, şu tarafa da saçlarımı koydum ama bana nasıl yakışırdı.
Asağınızı çalış. Bana da mı yaptın?
Yakışır. Gel.
Ben şimdi yiyeceğim Elimle.
Bardağımızı kırar, kırma.
Tadına bakayım.
Esma sanki çayım soğudu kızım. Sen niye içmiyorsun?
İçine. Geliyor Meryem abla.
Urga'ya çağırıyor pencereden. Urga'ya, Urga'yı Dimaş'ın penceresinden. Hasan topu aldı yine.
Hasan hiç güzel değilmiş bu.
O pencere buraya mı bakıyordu?
Evet. Esma bir daha doldu da bir daha içeyim.
Yok.
Ya, mutfaktaki pencere bu tarafa bakıyor.
Parka bakıyor.
Buraya.
Parka bakıyor Esma.
Ben kendi
Esma kendine doldurmuş. Bu benim bardak. Hayır, bu benim bardağım.
Bana da doldu.
Meryem abla her hikayeni beğenir. Yanıt verir. Konuşulur.
Hasan içme.
Az şey yapma abla.
Lan.
Anneciğim içme. Gürültü yapma. Al. Şarjım bitiyor.
Bence de.
Evet, bence de kapatalım yani. Telefonu da şarjı takayım atayım.
Lan. Yap.
Bu aklın evine geliyorlar herhalde onlar.
Keşke bu beni gördü parkta.
Çay çiçekleri var aklını çağır.
Bu saat.
Ya da anca insanlar koyuna gidiyor, koyun sağıyor.
Anca Saat 4'te misafirlik
Saat 4 değil ki 2.30 uzun. 3'e geliyor.
Yine
Niye biz mesela ben davadan gelince Lütfiye teyzengile gitmiyor mu?
Sen doğru.
Ama günler çok uzun, 8.30'da kararıyor hava.
Nasıl şunu yapma abla.
Değil mi?
Lan.
Arkadaşlar bugün de böyle olsun. Bu da sohbet videomuz olsun. Dün çekmedim, o yüzden biraz çekelim dedik Esma'yla. İmkanım oldukça çekiyorum. Reklamlarım yok ya, pek canım istemiyor. Ama size alıştım, duramıyorum. Bir de takipçilerim azalmasın diye, izlenimlerim düşmesin diye çekiyorum yine. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese buradan selam gönderiyorum. Ayrı ayrı. Özellikle Habibe ablama, Hatice aman unuttum.
Hasan, Yapma.
Hülya bacıma diyemedim de. Herkese, beni seven herkese, ismini saymadıklarıma selam gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar. Esmoş'um sen de söyle bir şey.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey anne. <laughs> Bay bay.